Migros T V için hazırladığımız Ramazan Lezzetleri programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size Karadeniz'in ünlü pazılı kayganasını yapacağım. Gerekli olan malzemeler mısır unu, yoğurt, süt, yumurta, lor peyniri, pazı, yeşil soğan ve biraz da labne kullanacağız. Şimdi mısır ununu katmadan önce bir kaygana için şöyle bir karışım hazırlayacağız. Bir kuplu bardakla koyuyoruz. Ee, bir kuplu bardakla çay bardağıyla sütümüzü koyduk. Bir kuplu bardakla yine ölçümüz böyle olsun. Yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Bu arada bunun içine üç adet de yumurtamız vardı. Yumurtamızı katıyoruz. Şimdi mısır unu kuymağını çok severler. Siz de çok seversiniz e, sanıyorum. Ben mısır unlu ekmeğini de severim. Mısır unlu hamsi kızartmayı da severim. Mısır ununun her türlü yemeğine bayılırım. Şimdi yoğurdu, sütü ve yumurtayı çırparken içine bir miktar da tuz ilave edelim. Karadeniz'de genelde çok fazla baharat kullanmazlar. Ama kırmızı toz biberi veya kırmızı pul biberi severler. Birazcık da kırmızı toz biberden ilave edelim. Bu arada bu böyle bir sebzeli kalın dökülmüş krep gibi olacak. Siz yine yirmi iki yirmi beş santim çapında şöyle bir tavayı hazır edin. Ben bir büyük dökeceğim, bir de küçük dökeceğim. Bir tane de küçük bir tavamız vardı. Küçük tavamızı da koyduk buraya. Yoğurdumuzu, yumurtamızı ve sütü ilk önce çırpıyoruz. Bunun içine yarım paket kadar kabartma tozumuz vardı, ilave ediyoruz ve tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi mısır unu e, memleketinden getirttirip kullananlar da vardır. E, kavrulmuş mısır unu özellikle çok sevilir. Ben size kendi mısır unumdan ilave ediyorum bir su bardağı kadar. Bir de bir buçuk olacak yarım su bardağı kadar mısır ununu tam ölçelim. Şöyle dolu dolu ilave edelim. Mısır unumuzu da koyduk. Tekrar çırpmaya devam edelim. Koyu bir krep hamuru gibi bir hamur elde edeceğiz.
Şimdi sıra geldi sebzelerin hazırlığına. Şimdi altı adet pazıyı sapları hariç yapraklarını gördüğünüz gibi çok ince ince doğradık. Bunun üzerine üç adet yine çok ince doğranmış yeşil soğanımız vardı, ilave ediyoruz. Eğer evde varsa lor peyniri çok yakışır. Şöyle biraz lor veya ufalanmış beyaz peynir de yakışır veya Karadeniz minci peynirleri de çok yakışır. Bunları karıştıralım. Üzerine biraz tuz atacağım. Sonra elimle hafif hafif böyle yumuşatacağım. İki kaşık kadar sıvı yağ, fazla koymuyoruz. İki kaşıktan asla fazla olmuyor. Küçük tavaya bir kaşık sıvı yağ koyduk. Şimdi Karadeniz'de keyveli kadın derler böyle bir anda birkaç yemek pişirenleri. Bir anda kendimi öyle hissettim. Şimdi gördüğünüz bu sebzeli krep karışımı gibi olan kayganadan ilk önce büyük tavaya dökelim. Altlarının kızarmasını bekleyeceğiz. O içindeki suyu da çekecek. Sonra omlet gibi çevireceğiz. Kayganalar pişti. Şimdi birinci kayganamızı tabağımıza aldık. Bunun üzerine ikinci daha küçük oldu. Onu da alacağım. Ama bunun üzerine çok yakışıyor. Çocuklar seviyor. Şöyle birazcık labne sürebilirsiniz. Sıcağıyla eriyecektir. Şöyle sürelim. Öbür kayganamız da hazır. Hop, kaydırdık. Bu çayla birlikte size şahane bir iftar keyfi verebilir. Siz de hemen bu tarifin ve diğer yüzlerce güzel tarifimizin tadına varmak, keyfini çıkarmak istiyorsanız Migros T V YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Hayırlı Ramazanlarınız olsun.